Here. So, Cash Cool, it's the remix. Yo, man, yo, man, yo, man. Uh, Young Power, we gon' make this. <laughs> Let's go. Balang araw mapapamukha ko rin sa'yo na makakaya ko lahat ng to. Mahirap man sa una pero pag ako nasanay.
Herkese merhaba dostlarım, benim adım J T H. Bugün size fivem'de local, local, local host açmayı göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. Ee, localhost dediğim ka-, arkadaşlar şöyle bir şey, kendi fivem sunucusunu açacaksınız ama kendi localhost olduğu için sadece size özel olacak. Oraya ne bileyim bazı scriptler falan kendinizi alıştırmak amaçlı böyle oluşturacağım. <coughs> Çok pardon. Kendinizin böyle, e, güzel ne bileyim öğrenmek amaçlı falan olduğu bir sunucu. Yani tam anlatamadım ama birazdan göreceksiniz. Ben burada daha öncesinde indirdim. Bunu silelim, şöyle baştan yapalım. Bir silinsin hemen. Geri dönüş kutusundan da bir silelim. Şimdi gençler, bu arada aynen Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ee, şöyle J T H Yardım kanalına. Burası bizim şey kanalımız. Heathens'ın bulunduğu kanal. Burası kendi sunucum Twitch J T H. Buraya da gelebilirsiniz. Ee, arkadaşlar şöyle bir alalım. Bu arada açıklama kısmında bu iki yeri de size vereceğim gençler. İlk önce buraya giriyorsunuz. Şöyle bir <coughs> çıkartalım. <coughs> Çok pardon. Bir şey kontrol edeceğim. Video devam ediyor mu? Ediyor. Okey. Bunu bu, e, konuşamadım. Bu bütün dosyaları indiriyorsunuz gençler. Buradaki bütün dosyaları ama en üstteki e, şeye maviye tıkladıktan sonra bu direkt size iniyor. Aynen. Bu şu an üç tane indirdim. Video gö- göstermek amaçlı bir hata falan oldu. Sonra Keymaster'a gireceksiniz ama Keymaster'a girmeden önce gençler ilk önce X M P açmamız lazım. X M P e, açıklama kısmında veririm gençler. Şu iki tane şey açtıktan sonra bitiyor gençler. Bir açılsın direkt. Bu yüklenme şeyi de olsun. Heh. Şimdi bu server açtıktan sonra sadece şunu bir şuradan bir silelim. Aynı zamanda bir tane yeni klasör açacaksınız. Bunun istediğiniz adlandır, adlandırabilirsiniz. Ben Haiku server yazacağım. Bunun içine giriyorsunuz. Yeni klasör oluştur oluşturuyorsunuz tekrardan. Data.
pardon server slash data yazıyorsunuz. Bunun da içine giriyorsunuz. Ee, sonra buradaki Tizen'le birlikte gençler hepsini böyle baştan aşağıya kadar kopyalayıp bunun içine atıyorsunuz gençler. Ha, cidden çok basit. Ee, umarım siz de yapabilirsinizdir. Bunluk bir işimiz kalmadı. Bunu atabiliriz çoğu tarafa. Şimdi işimiz bununla bizim. Bunu attıktan sonra gençler en aşağı geldikten sonra fake server exe var. Bunun iç-, içine tıklıyoruz. Tıkla, e, tıkladıktan sonra size böyle bir yer gelecek gençler. Sonra size Google'dan bir kısım açılacak. Şu an bekliyoruz. Aynen açıldı. <clears throat> Aynı, aynı bu şekilde gelecek gençler. Bu kod farklı. Bu ah, yine değişebilir. T X admin'in kodu bu. Ya her girmenizde burası değişik olabilir gençler. Link account diyorsunuz. Continue diyorsunuz ve bu kısmı atıyor sizi. Buraya hesabınız yoksa hesap açıyorsunuz. Hesabınız var ise buradan direkt şifrenizi yaz, yazdıktan sonra bu tiki oluşturup create account diyorsunuz. Sonra next diyorsunuz. Buraya istediğinizi oluşturabilirsiniz gençler. Ben H Q bir yazacağım. Next diyorsunuz. Buradan popüler seçiyorsunuz. <clears throat> Burada C F X, Q B, E S X var. Ben Q B'yi seçeceğim. Q B çünkü çok iyi bir şey. Ee, burası böyle kalacak. Save diyorsunuz. Go diyorsunuz gençler. Sonra next diyorsunuz. Size böyle K gelecek. K Master yani bu kısım. Buranın da linkini ata, ata, atacağım, aşağıda açıklama kısmında vereceğim. New server diyorsunuz. Buraya gelip H Q bir yazmıştık galiba, değil mi? Evet. Bakayım. Galiba evet evet I Q bir yaptı. Sonra I P adresinizi giriyorsunuz gençler. Ben I P adresim direkt böyle çıkar gençler. Buna tıkladıktan sonra direkt en üstüne çıkar. Ben burayı sansürleyeceğim. Onun için şey yapmayın. Sonra buraya bunu giriyorsunuz gençler. Buradan e, Other Home Host diyor. En alttaki onu seçiyorsunuz. Bunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine ben yine H Q bir yazacağım. Tik oluşturduktan sonra e, en aşağıdakine tıklıyoruz ve buradaki key'i kopyalıyorsunuz gençler. Key'i kopyaladıktan sonra buraya gelip bunu buraya da yapıştırıyorsunuz. Bunu diyorsunuz. Sonra datanız böyle işleniyor. Bu arada aynen dediğim gibi e, XAMPP'ınız açık olması lazım. Bu yüklene dursun, ben sunucuyu tanıtayım. Burası bizim Twitch kanalımız gençler. Discord sunucumuz. Buraya da açıklama kısmında vereceğim. <clears throat> Gelebilirsiniz. Aynı zamanda C T H yardım kanalı, buraya da gelebilirsiniz. Açıklama kısmında iki tarafı da ben paylaşacağım gençler. Son olarak sağ üstteki e, kartlardan diğer videolarımızı görmeyi unutmayın gençler. G T A Online'da Hidden Mod menüsünü gösterdim sizlerle birlikte. Bu tarz videolar daha fazla istiyorsanız yorum kısmında belirtmeyi unutmayalım gençler. <clears throat> Burası hızlıca yüklensin.
Yüklendikten sonra ben videoya devam ettiririm gençler. Büyük ihtimal şimdi buradan sonrasını siz görmeyeceksiniz. Ya hızlandırırım ya da keserim. Yani yüzde doksan doksan beş olduğu zaman başlatırım videoyu. Hadi ben gittim. <clears throat> Evet gençler, geldim. Gördüğünüz gibi yüzde doksan altı, yüzde doksan beş, doksan altı diye gidiyor. Yüklenmeye çok az kaldı. Büyük ihtimal kesmişimdir gençler videoyu. Direkt siz şey yapmamışsınızdır. Ya da hızlandırmışımdır. Bilmiyorum ya, büyük ihtimal keserim. Neyse. Size sonra burası direkt açıldıktan sonra bunu kapatıyorsunuz. Next diyorsunuz gençler. Size böyle bir yer kısım gelecek. Ee, save room dedikten sonra size burası gelecek gençler. Sonra buradan geri geldikten sonra gördüğünüz gibi gençler sunucu açılıyor. Bunluk bir iş kalmadı. Sunucunun açılmasını bekliyoruz. Aynen. Hı. Pardon. <clears throat> Sigara falan içiyordum. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi sunucu açıldı gençler. Sonra ardından bir fivem'e tıklıyoruz. fivem'e bir giriş yapalım. Ee, gençler videoyu çok kısa bölüyorum. Videonun sonlarında işlenmedi falan dedim ya ben. İşlenmiş gençler. Ben onu fark etmedim. Burada gördüğünüz gibi buraya işlenmiş players falan bütün her şey burada mevcut. Evet, video kaldığımız yerden devam edelim. Evet gençler, gördüğünüz gibi fivem'e ben giriş yaptım. Buradan direkt ya buna tıklıyorsunuz ya buna tıklıyorsunuz. Ben buna tıklayacağım. Buradan direkt connect diyorsunuz. Buradan OK tıklıyorsunuz. fivem tekrardan başlatılıyor. Bu arada tekrardan diyeyim. XAMPP'ınız açık olması lazım. Hiduscola işlenecek büyük ihtimal. İşlenmese de gençler onun bir sonraki videoda Hiduscola bu datalar nasıl işlenir onu göstereceğim. Sonra tekrardan connect yani demeden daha doğrusu direkt kendiliğinden açılıyor böyle. Bunu bekliyoruz. Hı. Gördüğünüz gibi şu an sunucumuz açılıyor gençler. <coughs> Gördüğünüz gibi sunucumuz açıldı. Gayet başarılı bir şekilde. Buraya direkt karakterimizi oluşturalım. Mesela direkt Hayko yazalım. Ben direkt bunları sallayacağım gençler. Buradan direkt kendinizin olduğu, olduğunuz yeri, yani ne bileyim karakteriniz nerede yaşıyorsa uyruğunu buradan seçebilirsiniz. Ben direkt buradan değiştireceğim. Male. Male'ydi galiba değil mi? Aynen. Yani direkt oluşturuyorum buradan. <clears throat> Create account diyorsunuz gençler. Direkt böyle sizin bulunduğunuz yeri, mesela burayı seçeceğim. Direkt buradan doğacağım gençler. Bu arada <coughs> bunun Q B paketi işlenmediyse eğer şeye, e, bu Hades Call'da gençler işlenmediyse ben onun şeyini bula-, bulurum. Buradan ister pet kullanın ister şey kullanın gençler. Modeller falan mevcut. Hemen hızlıca bir ka-, karakter kıyafet oluşturalım. Buradan geçelim gençler. Ya da evet gençler, keltoş bir karakter <laughs> yaptım kendime. Gördüğünüz gibi saçını falan bulamadım. Onun için şey yapmayın. Open door. Galiba kapıyı kilitledim şu an. Az çıkacağım ben buradan. Dur bakalım. Apartman. Aynen böyleymiş. Gördüğünüz gibi N P C'ler falan var. N P C'leri ben büyük ihtimal kaldırırım ilerleyen vakitlerde. Yani video dışı. Bunu daha da güzelleştiririm. Burası tamamen size ait bir sunucu gençler. Tab menüsü, telefon falan her şeyi mevcut. Telefon <laughs> neyle mi açılıyormuş? Bakalım. Aynen neyle açılıyormuş. Çok hoş duruyor arkadaşlar. Buradan ne bileyim vehicle falan var. Ben daha da güzelleştiririm gençler bu sunucuyu. Onun için şey yapmayın. Ne bileyim burada mailler var, vehicle var. Bankamız var. Bankamızda şu an para yoktur. Ha, beş bin dolarımız varmış sadece. O da iyi. E S C açıyorum. E S C kısmı böyle gençler. Buradan ne bileyim bunlar falan var. Taksici durağımız falan var gençler. Ben buraya ilerleyen vakitlerde Türkçe değiştiririm. Burası ne? Motel mi oluyor? Hastane mi? Hastane. Motel normalde şurada ama bizde motel bu sunucuda nerede? Onu tam bilmiyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi gençler sunucu tamamen size ait. Sizin bir sunucu. Şuradan T X olmaz büyük ihtimal var mı? Aynen. Şu an adminlik istiyor. Adminlik vermeyi de ben hızlıca göstereyim gençler şöyle.
Ee, şu kısma geldikten sonra gençler admin manager var. Admin manager'a tıkladıktan sonra edit diyorsunuz. Şuraya Discord I D'nizi yazmanız yeterli olacak gençler. Mesela H Q kullanıcı I D'sini kopyala. Geliyorsunuz, bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra save dedikten sonra gençler sizde otomatikman admin yetkisi oluyor gençler. No clip mesela uçalım şöyle. Sunucuyu göstereyim, gezdireyim. Buralar yüklenmedi. Ha. Motel kısmı eski eski motel. Ee, burayı değiştirmeyi falan ilerleyen vakitlerde gösteririm. Ama motel demişim, iskele tarafı. <clears throat> Şu an sunucumuz tamamen açık. Yani sorunsuz bir şekilde localhost'umuzu gördüğünüz gibi açtık. Hatta şöyle spawn diyelim. Bir tane T yirmi çıkartalım. Hop, müziği kapatalım. Şöyle telif yemeyelim. Kemeri bağlayalım gençler. Evet, kemer bağlaması hangi tuştu bu? K olmaz. E mi? E değil. M zaten telefonu açıyor. Evet. Bunun kemeri biraz değişik. Neyse. Gördüğünüz gibi gençler sunucu açık. Hiçbir şekilde diyor kemeri bağlama diyor sağda. Ben İngilizce yok benim anasını satayım. Benzin almayı da falan <laughs> göstereyim gençler. Hızlıca gidelim oraya. En azından aynen kemeri bağla diyor galiba. Ananı avradını. Pardon. N P C'leri kaldırırım gençler büyük ihtimal ya. Motel var mı ya acaba? Bakalım mı? Motel burası değil gerçi. Motel yok. Motel falan eklerim. Kolay onlar. Benzin almayı gösteririm. Benzin security olacaktı galiba Q B pakette ama yine de bir bakalım. Her şey var mı yok mu? Ya zaten lokal bir sunucu. Kendiniz burayı güzelleştirebilirsiniz. <clears throat> Videoyu kapatmadan önce de Hades Call'a bir bakalım. İşlenmiş mi, işlenmemiş mi diye datalar. İşlenmişse eğer okey, işlenmemişse no problema. Alt tuşu ya yok. Bazı şeyi script'i yok gençler. Aldığınız gibi büyütüyorsunuz. Onu siz kendiniz eklersiniz zaten. <clears throat> Evet, aracım da kilitlendi şu an. Bu neymiş? I'ya basınca böyle bir şey geldi. Evet, aracına binemiyorum. Neyse. <clears throat> Gençler videomuz bu kadardı. Ee, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada gençler F iki ile değil tablo açılıyor. Envanteri. Envanter yani direkt slot şeyi.
Ee, aa dur. Pardon. Videoyu kapatmadan Edisco'da bir bakalım gençler şöyle işlenmiş mi diye. Dataların çünkü direkt işlenmesi lazım. Buna giriş yapıyoruz. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi işlenmemiş. Ben burayı direkt kapatayım burası çünkü çok yanlış bir tarafa gitti. Okey. Videomuz bu kadardı gençler. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.